Sofya'da, Bulgaristan'ın başkenti bugün, orası İstanbul'un banliyösü gibiymiş bundan yüz yirmi sene önce. Karataş Camii var. Şimdi kilise. Mimar Sinan yapmış. Kanuni Sultan Süleyman zamanında yapılmış. bin beş yüz yirmi sekiz falan. Şimdi kilise. Minareler yıkılmış, bina kocaman kara mermerden yapıldığı için öylece duruyor. Adı Karataş Camii. İçeriye giriyorsun, mihrap duruyor, minber duruyor, her şey duruyor. Ama ezan yasak, namaz yasak, sandalye sıra koymuşlar. Orada oturacaksın böyle. Biz tabi ezan okuyoruz kendimiz duyacak kadar. Duvarlara da ayet-i kerimeleri Kul huvallahu Fatiha okuyoruz. Sonra dua ediyoruz şimdilik. Ya Rab, burası dört yüz sene müddetle Kur'an ile çınladı. Ezanlar ile zinetlendi. Kapıya yazmışlar. Hem İngilizce hem Bulgarca. Burasını Muhteşem Süleyman Mimar Sinan'a yaptırdı ama Ruslar bizi kurtardı. Biz de filanca papaz adına burasını kilise yaptık diye övünerek yazmışlar. Hatta deniyor ki ilk zamanlarda <coughs> birçok İslami eseri yıktılar. Orayı da yıkmak istemişler. Vakit Sultan Abdülhamid zamanı. Rahmetullahi aleyh. O el altından haber göndermiş. Orasını yıkmayın. Ben masraflarını vereyim. Kilise olarak kullanabilirsiniz. Ama caminin genel yapısına dokunmayın.